Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Apple Watch SE ikinci nesil akıllı saati inceleyeceğiz. Gelin isterseniz yakından bakalım.
Evet, Apple'ın yine güzel bir kutulaması var tabii ki. Evet, kutunun içerisinden iki adet kutu çıktı. Bu sanırım kayışı, üzerindeki resimden de anlaşılacağı üzere. Evet. Evet, gördüğünüz gibi çeşitli kullanım ipuçları ve kayış. Evet, kayış iki adet. Birisi gördüğünüz gibi small medium, birisi de medium large. Evet, elimize bunları deneyeceğiz, bileğimize. Evet, burada nasıl takılacağını göstermiş. Hangisi bileğimize uyarsa onu kullanacağız. Evet, ben beyaz ve gümüş olanını tercih ettim. Siz tabii ki istediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi gümüş alüminyum kasalı 44 mm SE modeli. Evet, bu kutunun içerisinden şarj aletimiz çıkıyor. Şarj aletimiz Type-C uçlu. Burada kullanım kılavuzu. Evet. Ve saatimizin kendisi. Evet, gördüğünüz gibi gümüş renkli, gayet güzel. Evet, gördüğünüz gibi kenardan tekleyerek rahatça takılabiliyor. Önce medium'u deneyeceğim.
Evet, medium elime küçük geldi. Şurada gördüğünüz gibi çıkartmak için gereken bir ufak bir buton var. Ona basıyoruz ve gayet basit şekilde çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi orta kısmı metal, kenar kısımları plastik. Evet, large taktım. Evet, hemen açılmış gördüğünüz gibi. Apple Watch'unuzu iPhone'unuzun yanına getirin diyor. Evet, birazdan eşleştireceğiz ama burada gördüğünüz gibi Apple Watch SE 44 mm alüminyum kasa olarak yazıyor. Başka ne yazıyor? Evet, GPS'li versiyonu, cellular, yani kendi kendine internete bağlanabilen modelden değil. 50 metreye kadar suya dayanıklı oldu. Yani ellerimizi yıkarken saatimizi çıkartmaya gerek olmadığı söyleniyor. Evet, gelin isterseniz şimdi cep telefonumuzla eşleştirelim. Öncelikle Bluetooth'umuzu açıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi yaklaştırır yaklaştırmaz zaten burada ibareyi görüyorsunuz. Hemen Apple Watch'umuzu buluyor. Sürdür diyoruz. Evet, eşleştirmesi için bekliyoruz. Evet, eşleştirdi. Size bildirim göndermek istiyor diyor. İzin ver dedik. Evet, Apple Watch'u ayarlayın. Ekranı çıktı. Benim için ayarla dedim. Evet, Apple Watch'u kameraya tutmamızı istedi. Gördüğünüz gibi daha önce HomePod Mini'de de aynı şekilde eşleştirmiştik. Evet, gördüğünüz gibi eşleşiyor, eşlendi diyor. Evet arkadaşlar, saatimizi şarja taktık ve telefonumuzla eşleştirdik ve Watch uygulamamızı yükledik. Yukarıdan aşağı çektiğimiz zaman bildirimleri görebiliyoruz. Evet, aşağıdan yukarıya kaydırdığımız zaman da bazı ayarlara çabuk ulaşabilmemizi sağlıyor. Örneğin pilimizin yüzdesini gösteriyor. Wi-Fi'mizin bağlı olduğunu gösteriyor. Tabii ki bunlar en sık kullanılan şeyler. Örneğin cep telefonumuzu o an için bulamıyoruz. Buna bastığınız zaman cep telefonumuzu çaldırıyor. Sağdan sola doğru çektiğimiz zaman saatler üzerinde de saat kadranları, saat yüzleri üzerinde geçiş yapmamızı sağlıyor. Evet, tuşumuza bir kez bastığımızda menümüze giriyor demiştim. Bu menü sistemini isterseniz liste olarak da değiştirebiliyorsunuz.
Basılı tuttuğumuzda Siri'yi aktive ediyor. Yan tarafta bir tuşumuz var. O tuşa da bastığımızda üzerinde daha önce girmiş olduğumuz uygulamalara çabuk erişim olarak buraya kaydediyor. İsterseniz bu tuşu özelleştirip istediğiniz bir şey atayabiliyorsunuz. iWatch uygulamamızı indirdiğimizde, örneğin ben bu Nike'ın arayüzü çok hoşuma gitti. Ben bunu kullanıyorum. Buradan da saat kadranı olarak ayarla dediğimizde gördüğünüz gibi geliyor. Bu şekilde hareket ettirdiğimizde de işte buradan çeşitli renkler olarak belirleyebiliyoruz. Ben mavi olanı hoşuma gitti. Bildirimlerle ilgili ayarları, saatin üzerinden yaptığımız bütün ayarları buradan da daha rahat yapabiliyoruz. Saat üzerine yüklü uygulama ve telefonumuz üzerindeki yüklü uygulamaları telefonumuz algılayıp saatimizin üzerinde kullanmak üzere de ekliyor. Evet, ben saati daha çok akıllı ev ürünlerini kumanda etmek için aldım. Bu yüzden akıllı ev ürünleriyle ilgili Tuya'yı, Home Assistant'ı ve zaten kendi üzerinde bulunan Home uygulamasını kendisi de yüklüyor ve buradan da istediğimiz şeyleri telefonumuz üzerinde yüklü olan istediğimiz programları yükleyip istediğimizi de buradan kaldırabiliyoruz. Bütün bu ayarlardan bahsetmeyeceğim size. Çünkü zaten siz bunları yavaş yavaş keşfedeceksiniz. Evet, burada saat kadranları var. İstediğiniz saat kadranlarını buradan seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok değişik, birbirinden farklı, gittikçe de değişen kadranlar geliyor. Evet, burada da istemiş olduğumuz bir fotoğrafımızı kadran olarak ayarlayabiliyoruz. Örneğin ben eşim ve oğlumun fotoğrafını seçtim. Evet, buradan fotoğrafın istediğiniz kısmının görünmesini sağlayabiliyorsunuz. İsterseniz büyütüp küçültebiliyorsunuz. Evet, ekle dediğimizde gördüğünüz gibi üst tarafa tarih, saat ve altına da hava durumu getirdi ve seçmiş olduğumuz fotoğrafı kadranımıza ekledi. Evet, bu arada cep telefonumuzun üzerinde Ben daha çok buradan kontrol ettiğim için gördüğünüz gibi app uygulamasına burada da yükledim. App uygulaması gördüğünüz gibi normal telefonumuz üzerinde de var. Buradan tabi buradaki odaların lambalarını açabiliyoruz. Açık olanı gösteriyor. Evet, çok güzel, çok kullanışlı bir şey. Saatimiz üzerinden buradan istediğimiz odamızdaki istediğimiz lambayı, prizimizi çok rahatlıkla kontrol edebiliyoruz. Hatta sesli komutlarla da açıp kapatabiliyoruz. Hangi isimle kaydettiysek saatimiz üzerinden Siri'yi çalıştırdığımızda burayı adını söyleyip açıp kapatabiliyoruz. Ve buradan da açıp kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an birini kapattım. Tekrar geri açtım. Evet. Aynı yaptığımız işlemleri Home uygulaması, Evim uygulaması üzerinden de görebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, menü tuşuna bastığımızda buradan Home uygulamasını girdiğimizde ben de HomePod mini olduğu için buradan intercom üzerinden konuştuğumda oğlum derslerini çalıştın mı? Evet, bitti dediğimde oğlum derslerini çalıştın mı? Evet, gördüğünüz gibi saatimden içeri odaya istediğim bir şeyi veya herhangi bir şekilde dışarıda olduğumda kendilerine ulaşamadığımda size ulaşamıyorum gibi bir şekilde buraya intercom üzerinden walkie talkie gibi buraya mesaj gönderebiliyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada da çeşitli akıllı ev uygulamalarımı, yani Home uygulaması üzerindeki akıllı lambalarımızı ve prizlerimizi görüyoruz. Buralarda odalar. Örneğin şu an Demir'in odasındayım. Demir'in odasına girdiğimde burada yatak lambasının, masa lambasının ve normal lambanın ikonlarını görüyoruz. Evet, şu an normal lambanın yandığını görüyoruz. Buradan açıp kapatabiliyoruz. Örneğin masa lambamızı da buradan açıp kapatabiliyoruz. Ama o an için örneğin fazla zamanımız yok veya uykumuz var. Sağ tuşumuza bastığımızda Siri'yi aktive ediyorduk hatırlarsanız. Buradan masa lambasını aç.
Hallettim.
Evet, gördüğünüz gibi masa lambasını kapat.
Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi Siri üzerinden sesli komutlarla da akıllı ev ürünlerimizi, akıllı lamba ve prizlerimizi, çeşitli senaryoları kontrol edebiliyoruz. Evet, saatimizle ilgili anlatmak istediklerim bunlar. Bir de size şunu bahsedeyim. Ben birkaç tane de kordon aldım. Şu iki kordon zaten daha önce almış olduğum, şu aralara bir yere koyarım. Apple Watch Ultra'nın çakmasıydı. Gerçekten güzel bir çakma. Güzelce kullanıyor. Fakat ben yeterince bu akıllı ürünleri açıp kapama konusunda faydalanamadığım için orijinalini almayı tercih ettim. Evet, gördüğünüz gibi şuradan bastığımızda çıkarıyoruz. Watch Ultra için de alınan kordonları kullanabiliyoruz. Örneğin biraz önce Watch Ultra'da takılı olan kordonu anında takabiliyoruz. Evet. Evet, gördüğünüz gibi biraz önce beyaz takılı olan, isterseniz kıyafetlerinizle uygun olması için ona göre çıkarabiliyorsunuz. Takmak çıkarmak çok basit. Şuradaki tuşa basıp çektiğiniz zaman anında çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi bunlar da metal olan kordonlar. Şu kısımları metal. Evet. Evet, gördüğünüz gibi kordonları alırken SE, yani bu 44 milimetre, 44'ten 49 milimetreye kadar kullanılabilen olanları tercih ettim ben. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde takıyoruz. Şu kısımlarda cırt cırt var. Bu şekilde cırtını takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi takıp çıkartmak bu kadar kolay. Evet arkadaşlar, bir de şu şekilde bir ekranın çizilmemesi için bir koruyucu aldım.
44 mm çünkü kullanmış olduğum Apple Watch SE 44 mm. Evet, gördüğünüz gibi alt tarafta da bir jelatin koyulmuş sanırım. Evet, o jelatini söküyoruz. Crown'un geleceği kısım ve tuşun olduğu kısım. Önce crown'un olduğu yerden takalım. Gayet güzel bir koruma oldu. Kılıfı, kordonunu da ora olmadan çıkarabileceğiz. Evet, çok güzel. Tuşu da çalışıyor. Bir de elimize takarak bakalım. Evet, gördüğünüz gibi aynı bir Apple Watch Ultra görünümünü aldı. Evet. Sanırım bir tek arama kısmı kaldı. Alican'ı ara.
Alican Cebi arıyorum.
Efendim dayıcım.
Kuzen nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Allah razı olsun. Kayıttayız.
Güzel. Neyi deniyoruz?
Yeni bir Apple Watch'un SE modelini aldım. Orijinalini. Öbürü hoşuma gitmedi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Nasıl geliyor ses?
Gayet net anlaşılır.
Evet, senin sesin de bana gayet net geliyor.
Güle güle kullan dayıcım.
Teşekkür ederim. Var mı bir isteğin?
Canının sağlığı, öpüyorum.
Hadi görüşürüz.
İyi yayınlar diliyorum.
Kendine bak.
Görüşmek üzere.
Evet, bugün sizlerle beraber Apple Watch SE 44 mm'yi inceledik. Zaten o kadar çok kişi inceledi, o kadar çok kişi bahsetti ki bundan. O yüzden tekrar tekrar sizlere aynı bilgileri vermek istemedim. Zaten bunlara kendi internet sitesine girdiğinizde de ulaşabiliyorsunuz. Ben size daha çok akıllı ev uygulamalarında nasıl kullanabileceğimizi ve bazı işinize yarayacak özelliklerinden bahsetmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yapmış olduğunuz yorumlara en kısa zamanda dönmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.